Videoya başlamadan önce Samurai Jack'in tüm hikayesini kronolojik olarak anlattığım bir bölüm mevcut. İlk önce onu izlemelisin. Bu sayede genel anlamda gerçek hikayeye ulaşabilirsin. Bir de yorumlarda final sezonu hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi sizlere efsanevi bir teori üreterek bu videoya giriş yapmak istiyorum. Birincisi, Samurai Jack'in gerçek ismi Jack değildir. Bu isim ona Aku'nun zaman portalından geçtikten sonra çocuklar tarafından takılmış bir lakaptır. Bu nedenle nesiller boyu ismi tüm evrende Samuray Jack olarak anılmıştır. Samuray aslında kimdir? Bir düşünün. Kendisi bir savaşçıdır. Peki aslında bu hikaye bizi anlatıyor desem ne dersiniz? Şimdi söyleyeceklerime iyi kulak vererek dinlemenizi istiyorum. Bir düşünün, isimsiz bir kahraman var ve tek amacı kötülüğü yenip amaçlarına ulaşmak. Japonca'da aku demek kötülük demektir. Yani bir savaşçının kötülük ile olan savaşını izliyoruz. Ancak bu amaçlarına ulaşırken izlediği yolları bizlere göstermişler. Jack her bir bölümde bir hikaye anlatmakta. Her zaman bizlere anlatılmak istenen savaş esnasında olsak bile dürüst, onurlu, adaletli, merhametli, bilge ve dengeli bir biçimde amacına ulaşmaktır. Çizgi dizi bizlere her zaman iyi bir insan olmamız gerektiğini, sırf amaçlarımıza ulaşmak için olsa bile bu çizgiden çıkmamamız gerektiğini göstermiştir. İşte bu yüzdendir ki bu kahraman bizleriz. Hayatımız birer macera ve bizim düşmanımız bize acı veren şeylerden kurtulmak. Mutlu ve en önemlisi özgür olmak. Samuray Jack çizgi dizi boyunca güzel arkadaşlar edindi. Zor durumdaki yoksullara ve canlılara yardım etti. Bizler de hayatımız boyunca kat ettiğimiz yolda insanlarla karşılaşıyoruz. Bazılarına yardım ediyor, bazılarını görmezden geliyoruz. Amaçlarımız uğruna yalan söylüyor, bizden güçsüz olanları eziyoruz. Peki bunun sonucunda ne oluyor dersiniz? Kat ettiğimiz yolda her zaman bir yönümüzü kaybediyoruz. Dürüstlüğümüzü, adaletimizi, yardımseverliğimizi ve en önemlisi yolun sonuna doğru kendimizi kaybediyoruz. İşte bu yüzdendir ki bu hikayenin asıl kahramanı sensin. Amaçladığın şey özgürlük ve mutluluk. Düşmanların ise şeytan Aku değil. Senin düşmanın yine içindeki bulunan kötü yanların. Seni yoldan çıkaracak olan da o. Yani içindeki kötülük.
İşte Samuray Jack benim teorimce tüm hikayesi ve alt metni buna dayanıyor. Bize yolumuzda ilerlerken rehberlik ediyor. Umarım sizlere bunu anlatabilmişimdir. Çünkü videonun başı çok uzun oldu. Bu yüzden devamında ise final sezonunu tamamıyla inceleyeceğiz ve bizlere anlatılmak istenen olaylara geçeceğiz. Bu yüzden videoya başlamadan önce bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve kanalıma abone değilsen abone olabilirsin. Katıl üyesi arkadaşlara teşekkür eder, teoriler için Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sezonun bölümlerine geçmeden önce bilinmesi gereken ve benim merak ettiğim bazı şeyler var. Bu bölümlerden en önemlisi ise Jack ve Gezgin Yaratıklar bölümündeki yenilmez savaşçı ve geçidin muhafızı bu gözlüklü adam. Şu ana dek Samuray Jack'in yenemediği hiç kimse olmamıştı. Ancak bu adam Samurai'yi yendi ve onu tam öldürecekken portal bunu yapmaması gerektiğini söyledi. Normalde hiçbir sihirli geçit Samuray Jack için böyle bir şey söylemediği gibi bazıları hiçbir şey söylememiştir. Sonrasında ise portalın içinden Samuray Jack'in kral olmuş ve yaşlanmış olarak görüyoruz. Benim bu bölümden anladığım Samuray Jack Aku'yu yenmek için tam olarak hazır değil. Evet, güçlü biri fakat hatırlarsanız Aku'yu yenecekken konuşarak zaman kaybetmişti. Çünkü Jack o zamanlar toydu ve peşin hükümlüydü. Bu bölüm bizler için önemli çünkü videonun ilerleyen safhalarında lazım olacak. 5. sezona geçtiğimizde ise artık kafayı sıyırmaya başlamış bir Samuray Jack bizleri karşılıyor. Amacından sapmış ve içindeki karamsarlık kötülüğe dönüşmüştür. Sezonun ilk safhalarından son kısma kadar içinde bulunan kötülük ve iyilik sürekli atışmaktadır. Bir yanı hala daha iyilik peşinde koşarken diğer yanı ise onu manipüle ederek intihar etmesini istemekte. Özellikle 5. sezon 2. bölümde bunları görmekteyiz. Yine bu bölümde 7 adet Aku'nun kızıyla karşılaşır. Bu 7 rakamı özeldir. Çünkü bizlere teolojide 7 büyük günahı temsil eder. Bu 7 büyük günah ise kibir, açgözlülük, şehvet, öfke, haset, tembellik ve oburluktur. Her ne kadar bu günahları yorumlayacak olursak her birini tek tek öldürür ama bir tanesi kalır. Bu kalan kız ise Ashe olarak adlandırılan Aku'nun kızıdır. Burada dikkat etmemiz gereken bir durum oluşuyor. Her ne kadar Samuray Jack'te kibir, açgözlülük, şehvet, haset, tembellik ve oburluk olmasa da içinde büyük bir öfke vardır. Tek kötülük ve tek kız.
Videonun ilerleyen safhalarında bu bilgi lazım olacak çünkü mantıksal olarak samuray öfkesini yendiğinde dolaylı yoldan aşık olduğu kadını da kaybetmiş oldu. Hatırlarsanız çizgi dizide sürekli olarak bir uğur böceği gösterilmekte. Japonca'da uğur böceği iyi şans ve sevgi anlamı taşır. Samuray Jack ve Ashe ele aldığımızda ikisi de uğur böceği ile temas etmiş ve bakış açılarının yine değiştiği kısımlara referans olmakta. Ashe'nin Samuray Jack'e olan bakışı yine uğur böceğine dokunduğu 4. bölümde değişir. Ashe o uğur böceği sayesinde Samuray Jack'te var olan merhamet duygusunu görmüş oldu. İlerleyen safhalarda ise 6. bölüme geldiğimizde bizlerin sürekli önüne çıkan yeşil sisin içindeki samuray bizlere zamanı geldi deyip götürmekte. Bu karakterin başta ne olduğunu hiç anlamamıştım. Ama aradan geçen bir yılın ardından şimdi anlıyorum ki bu yaratık Samuray Jack'in içinde olan başarısızlıktan doğan umutsuzluk. Bu yüzdendir ki amacını ve umudunu kaybeden samurayın harakiri yani intihar ederek samurayların yaptığı gibi atalarını onurlandırmasını istiyor. Ancak Ashe hala bir umut olduğunu söyledikten sonra samuray ayağa kalkıp içinde bulunan karamsarlığı yok edip amacını tekrardan gerçekleştirmek için yola koyulur. 7. bölüm ise 50 yıl önceki kılıcını ve umudunu kaybettiği yere gelir. Çünkü kılıç olmadan Aku yenilemezdir. Ancak kılıç yerinde yoktur. Çünkü kılıç onu terk etmiştir. Yine bu bölümde kılıcını almak için tanrıların huzuruna çıkar. Kılıç iyilikten yapıldığı için sadece onu hak edenler taşıyabilir. Jack'in bu bölümde yok etmesi gereken ise içinde var olan 7 büyük günahlardan sonuncusu öfkedir. Öfkesi yok olan Samuray Jack içinde dengeyi bulur ve kılıcı yine hak eder. Ancak bu esnada dolaylı yoldan da Ashe'yi kaybedecek olan yola girmiştir. 9. bölüm ise nostaljik olarak yok edilen portalların birinde geçiyor. Bu portal muhafızın olduğu ve Samuray Jack'i daha zamanının gelmediğini söylediği portaldır. Bizim kırmızı gözlüklü abimiz maalesef ki ölmüştür. Bu kısım bence bilerek konulmuş sahnelerden bir tanesi. Çünkü aradan 50 yıl geçmiş. Samuray daha bilge ve mantıksal olarak daha yaşlı biri haline gelmiş. Aku'yu yeneceği zaman işte tam da bu zaman der gibi bir sekans bence. Son bölüm ise en epik savaş sahnesi olmasa da o bütün kurtardığımız, yardım ettiğimiz bütün insanlar bizler için savaşması ve Birlikte olması benim için çok duygu verici bir bölüm olmasına neden oldu. Ancak yine de yetersiz olan bu ordu Aku'ya bir şey yapamadı. Ha bu arada bizim İskoç savaşçımızı görmek benim için acayip duygu verici bir sahne yaşamama sebep oldu. İkisinin beraber savaşması benim için nostaljik olarak harika bir duyguydu. İlerleyen kısımlarda ise savaşın başladığı yere, yani geçmişe geliyoruz. Aku yok edilir ancak Aku'nun kızı olan Ashe de ölür. Çünkü Ashe gelecekte var olmuştu. Mantıksal olarak geçmişteki Aku yok olursa gelecekte de var olamaz. Bu nedenle Ashe ölür. Bizim samurayımız ise başlarda karamsar olsa da sonrasında gelen bir uğur böceği sayesinde yeniden umut dolar. İşte bizim hikayemiz de böylelikle son bulur. Unutmayın, samuray biziz ve bu bizim maceramız.